Merhaba çocuklar, ben Neşe Tabak Gaş. Emin Durak İlköğretim Okulu'nda sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle matematik dersini işleyeceğiz. Dersimizin konusu kesirlerle ilgili problemler. Konumuz Matematik beş kitabında yüz elli beşinci sayfada. Birinci ödevimize baktığımızda kesirlerle ilgili problemler karşımıza çıkıyor. Kesirlerde harfin değerini bulalım. Yani verilmeyen sayıyı bulmamız isteniyor. Çocuklar, gördüğünüz gibi buradaki sayımız on birde sekiz ve burada eşittir elli beşte bilinmeyen sayı diyor. Biz buraya baktığımızda on bir sayısının beş defa arttığını görüyoruz. O halde buradaki payı da bulmak için bu payın beş defa arttığını arttırmamız gerekiyor. O halde sekizi beş ile çarptığımızda sonucun kırk olduğunu görüyoruz. Yani x'in değeri kırktır. Burada aynı şekilde yedide bir eşittir y on beş. Biz burada şunu görüyoruz. Burada birin on beş kat arttığını görüyoruz. Ve bunu eşit hale getirmek için de biz yediyi de on beş ile çarpmamız gerekiyor. yediyi on beş ile çarptığımızda yüz beş sonucunu elde ediyoruz. Bir diğer örneğimizde elli üç ve z var eşittir yüz altıda seksen dört. Çocuklar, burada elli üçün iki ile çarpıldığını görüyoruz. Eşit kesirleri bulmak için eğer bir kesri bir sayı ile çarptığımızda diğerlerini de aynı şekilde çarpmamız gerektiğini biliyoruz. Mesela eğer biz elli üçü iki ile çarpıp yüz altı sonucunu elde ettiysek z'yi de iki ile çarptıktan sonra seksen dört sayısını elde ettiğimizi görüyoruz. O halde z'nin kırk iki olduğunu yazdık. Çünkü kırk ikiyi iki ile çarptığımızda seksen dört sayısını elde ediyoruz. İkinci ödevimizi de şu şekilde doldurdum. Aynı şekilde eşit kesirleri görüyoruz. Burada beşte üç var. Burada da x on iki var. üçün dört kat arttığını görüyoruz. Çünkü üç çarpı dört on iki. üç dört ile çarpıldığına göre beş de dört ile çarpılmalıdır. O halde x yirmidir. Çünkü beş çarpı dört eşittir yirmi. Devamında ise on ikinin de dört ile çarpıldığını görüyoruz. on iki çarpı dört eşittir kırk sekiz. yirmiyi de dört ile çarptığımızda seksen sayısını elde ediyoruz. Ödevimizin devamında aynı şekilde eşit kesirlerin bulunması istenmiş. Bir sayının payı hangi sayı ile çarpılırsa paydası da mutlaka o sayı ile çarpılmalıdır. Şöyle ki x yüz otuz beş eşittir. Burada x'in x'i bulmak için sırayla buraya doğru geliyoruz. Çünkü bakın yan tarafta da otuz beş verilmiş ve y verilmiş. Öyleyse elimizde hem payı hem paydası olan tek sayımız yedide dokuz olan bu sayıyı bizler buna bakarak doldurmaya çalıştık. yedide dokuz. yedi beş ile çarpıldığında otuz beş sayısını elde ederiz. O halde y kırk beştir. Çünkü eğer yediyi beş ile çarparsak dokuzu da beş ile çarpıyorduk. dokuz çarpı beş eşittir kırk beş. X'i bulmak için aynı şekilde devam ediyoruz. Eğer y kırk beş ise burada yüz otuz beş olmuş. O halde y üç ile çarpılmış. Y üç ile çarpıldığında yani üç çarpı kırk beş eşittir yüz otuz beş. Aynı şekilde otuz beşi de üç ile çarpmamız gerekiyor. üç çarpı otuz beş eşittir yüz beş. Böylelikle bütün kesirlerimizin hem payı hem paydası eşit oldu. Devamını şu şekilde doldurduk. yedide iki eşittir on dörtte x. Burada yedinin iki ile çarpılıp on dört sayısı olduğunu görüyoruz. O halde yedi iki ile çarpıldığında ikiyi de iki ile çarpmamız gerekir. Bu durumda x eşittir dört. Devamında ise aynı şekilde on dördü dört ile çarptığımızda elli altı sayısı elde edilir. Burada dört olduğunu varsayarak dört çarpı dört on altı sayısını elde ettiğimizi görüyoruz.
Çocuklar, burada sizler için boşlukları doldurmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi kitabınızda da aynı şekilde bu benim kırmızı ile yazdık, yazdığım yerler sizde boştur. Bunları isterseniz birlikte dolduralım. Burada bir bütün görüyoruz. Eğer bir bütünün yarısı üç bin beş yüz ise bütünün tamamı yedi bindir. Çünkü burada ikiye ayrılmış ve biz üç bin beş yüzü iki ile çarparsak yedi bin sayısını elde ederiz. Bir diğer ödevimizde aynı bütün bu sefer dörde bölünmüş. O halde dörde bölünen bu bütünün tek bir parçası iki bin dört yüz ise dört parça olduğundan biz bu iki bin dört yüz sayısını dört ile çarparız. iki bin dört yüzü dört ile çarptığımızda dokuz bin altı yüz sayısını elde edeceğiz. İsterseniz bunu sizler de kendi defterlerinizde çözebilirsiniz. Buradaki örneğimizi nasıl çözdüğümü bir açıklama ile sizlere göstermek istedim. Aynı bütün, aynı büyüklükteki bütün bu sefer sekiz parçaya bölünmüş. sekiz parçanın üçü dokuz yüz altmış değerinde. O halde biz bütünü bulmak için bir işlem uygulamamız gerekiyordu. İsterseniz bu işlemi nasıl yaptığımızı burada hatırlayalım. dokuz yüz altmış bölü üç. Çünkü üç parça var ve biz tek bir parçanın değerini bulmak istiyoruz. Tek bir parçanın değerini bulduktan sonra sekiz ile çarpmamız gerekecek. Çarpı sekiz. dokuz yüz altmış bölü üç eşittir üç yüz yirmi. Yani tek bir parça üç yüz yirmi sayısının değerindedir. Ve böylece üç yüz yirmiyi de sekiz ile çarptıktan sonra iki bin beş yüz altmış sayısını elde ediyoruz ve bu bütünün değeri iki bin beş yüz altmıştır. Son olarak da burada bu şekilleri görüyorsunuz. Burada hem parçanın değeri hem tam sayının değeri istenmiştir. Parçanın değerini şu şekilde buluyoruz. Eğer bütün dörde bölündüğünü göz önünde bulundurursak, üç parçası altı bin değerinde. Bu üç parçayı altı bin böldüğümüzde, yani altı bin bölü üç eşittir iki bin. Daha sonra da bu iki bini bütüne eklediğimizde sonuç sekiz bin olur. Yani çemberin tamamı sekiz bin değerinde. üç parçası ise altı bin değerinde. Tek bir parça iki bin değerindedir. Ben burada sizler için çözdüm. Siz dersimizi dikkatlice dinlediyseniz konunun devamını kendiniz çözebilirsiniz. Ev ödevi olarak Matematik beş kitaplarında sayfamızın devamında beşinci ödev. Ödevimiz şu şekilde. A B doğru parçasının uzunluğu on iki santimetredir. Aşağıda istenen doğru parçaları çizelim. Öncelikle on iki santimetre uzunluğunda bir A B doğru parçasını çizmeniz gerekiyor. Sonra da sırayla sizden istenen parçaları çizme, çizmelisiniz. A B doğru parçasının ikide biri. Yani biz burada A B doğru parçasını ikiye ayırırsak kaç santimetrelik bir doğru parça elde ederiz? Bunu mutlaka biliyorsunuzdur ve bunu lütfen defterlerinize çizin. Devamında A B doğru parçasının üçte ikisi ve son olarak da A B doğru parçasının altıda biri. Siz parçaları cetvel kullanarak çizerseniz sonuca kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere çocuklar.